Yaşasın arkadaşlar. Sese doğru gene arkadaşlar bugün sizinle birlikte şey e, bir madende öldüm ama yani e, boğularak öldüm, su suya girdim, böyle göl gibi bir şey vardı maden. Ondan sonra boğulup boğulup öldüm. Ama ondan sonra yeni fark ettim. Aşağı doğru kazdığım yerde Ezallah. Toplam on, on iki tane elmas varmış. Ben daha yeni fark ettim. Videodan sonra topladım. Videodan önce topladım. Yani dokuz tane elmasımız vardı zaten. O on ikiye dokuz ekle yirmi bir ediyormuş. yirmi bir tane elmasım var yani şimdi. Korkunç Köşk Survival. Hayatta kalma. Neyse. Oyun kastı ya. Heh, sonunda. Minecraft açılsın, ben geliyorum. Okey. Zenginiz. Diamond on iki tane. Arkadaşlar bir de bu, bu, da, bu diamondlarla neler yapabilirim? İsterseniz um, yorum yazabilirsiniz yani. İsterseniz elmas set olabilirim. Yani mesela bu şekil basıncı bana um, elmas oluyor diyormuş. Ve yalan abi. Yalan. Yerlerini değiştirsek olmuyor. Yalan. Kandırıldık. Peki burada bu şekil bir şey koyamıyoruz ki. E bok oluyor bu şekil. Bu şekil bu şekil. Ama maksimum oluyor canı. Yeni olmuş gibi oluyor.
Neyse. Bu elmasları koyalım yerine tekrardan. O lapisleri, redstone'ları falan boş verin. Bulmuştuk ya önceki videoda. Demirleri falan boş verin. Biz, bizim zaten hayvan gibi demirimiz var yani. Bakın şu, ben bu delikte yaşarım ha. Çok güzel. Sabah kadar bu şekilde dur yaşarım ben. Dur lan, yemek nerede? Ana tipe bak. Tipe bak. Etle yüzüyorum ya, hem de kalkanla. Neyse. İh. Şurada da görüyorsunuz zaten. Abi, abi. Amuda kalktım. Minecraft'ta amuda kalkma challenge. Dur abi. F, F, S, F beşi alacağım. Settings F beş. Üü. Oyunu bug'a soktum abi. Bir de şuradan kod yazsam vallahi oyunu bug'a, bug'a sokacağım ha. Bir de back. Back'te ekran simsiyah oluyor. Neyse boş ver. Şurada, şuraya bakın, şuraya amuda kalktım oğlum. Minecraft'ta amuda kalkıyoruz. Neyse boş ver. Ondan yatıyorum şu an. Yatıyorum. Oğlum oyunun hilesini buldum lan. Eee.
Amuda kalkıyorum. Aa, bozuldu. Hileyi bozduk. Neyse boş ver. Sıkılmıştım zaten amuda kalkmakta. Tekrardan yapabilir miyiz o kodu? Değişik şey. Yok, yapamıyoruz. Oğlum lan. Kazma al. Ana boğuluyorsa. Kardeş bozuldu bozuldu. Her şey bozuldu. Kapa kapa kapa. Lan kapa. Ana. Oğlum. Tamam, bitti. Lan heykel yamuldu. Şöyle. Koy bunu. Bunu da buraya koy. Ben mükemmel bir şeyim. Evet, oraya koyamıyoruz. Şuraya koy. E bir de şuralara koy. Tamam. Efsane. Oraya da koyabiliriz ama neyse boş ver. Bunu nasıl kırılmadı lan anlamadım neyse. Evet, yarım saat burada uğraştık. Neyse boş verin. İyi nah çıkarsınız. Şuradan şu yumurtayı alalım. Sağ ol. Tamam.
Ah, sonuncusundan geldim. Oraya gidelim mi? Hadi gidelim. Tekrardan oraya gideceğim. Bu arada ben oraya merdiven yaptım. Çünkü şey aa, öyle. Yapabiliyoruz. Bu kadar yapabiliyoruz. altmış dört altmış tane oldu. Olsun. Yesin tosun. Heh, bakın. Heh, tamam. İyi, hep buradan inip ine ine ölüyorduk. İyi, tabi buraları ışıklandırdım. Burada bir tane maden bulmuştuk. İndik. Nerede gördüm biliyor musunuz? Buralarda dört tane elmas vardı. Başka başka başka. Başka da yok. Bir de şurada varmış bir tane. Onu görmemişim hiç. Buralarda vardı. Galiba pek fazla hatırlamıyorum. on iki tane o şekilde o şekilde çıktı. Abi bir de biz niye buradan böyle gitmiyoruz biliyor musunuz? Burada su var çünkü. Hem de hayvan gibi akıyor böyle. Doya doya akıyor. O yüzden oradan gitmiyoruz. Burada meşalem olmadığı için geldim. Benim taş kazmam yok. Demir kazmayla kazacağız artık. Ne ara buraya geldik lan? O zaman kürek. Oğlum bir bok yapmadan gelmişim ya. Dur crafting table yapayım bari. Crafting table. Üç tane taş, taş kazma. Başka da yok. Hep de kürek. Bu şekil yeter. Tahta kürek şimdilik işimizi görür.
Tamam. Oğlum taş kazmamız var. Hala demir kazmayla kazıyoruz ya. Bu da şöyle envanterde dursun. Devam ki. Oy. Elmas var mı? Ben pek fazla görmediğim için. Şöyle koyayım arkaya da. Video otomatik kapanırsa benim suçum değil ha. Tam elmas bulduk, kapanınca küfür etmeyin ondan sonra ya. Şöyle bir tane koyayım. Yok tamam yok. Da yok. Aha! Elmas bulduk. Elmas bulduk. Elmas bulduk. Üstüne altın bulduk. Oha. Abi inanamıyorum şu an. Ölürsem videoda söverim abi. Videoda ölürsem söverim bak. Ciddi söylüyorum, öyle bir söverim ki. Tele kırk beş tane telif gelebilir yani bu videoya. O derece söverim yani oyunu. Daha doğrusu küfür ederim. İlla bu taşı kıracağız yani. Kaç tane bulmuşuz? altı tane. Güzel. Koyalım. Herkes genelde altın bulduğunda bağ hayvan gibi bağırır ama ben bağırmadım. Çünkü ben bir normal bir e, insanım. Genelde liseli olanlar bağırıyor. Elmas bulduğunda Minecraft'ta. Ben bir çocuğum. O yüzden bağırmadım. Şurada da var. Benim gözüm görür abi. Şurada da var. Gel bakayım, kaçar mı benden? Devam ki. Yukarılara da bakalım. Şuraya koy. Bu sefer buraya bakalım. Zümrüt bulduk. Elmas olmasa da. Al. Bir tane mi? Olur. İdare eder. Bu şekil mi gitsem lan? Bu şekilde gidersem hep bereketli gibi duruyor. Yok ya, tamam tamam. Yol değiştirmeyelim.
Ama hala elmas çıkma ihtimali var. Çünkü on birlerdeyiz. Blok sayısı on bir. Görüyorsunuz. Şurası on bir. Orası on bir olunca elmas çıkma ihtimali yüzde, yüzde otuz. Normalde elmas bulma şansına yüz, yüzde on altı filan. Ama ortadaki özellikle şey, şu ortadaki sayı on bir olması lazım. Yani durduğumuz bloğun on bir olması lazım. Burası on iki. Şurası, şu blok on iki. Burası da on bir. Durduğumuz bloğun on birinci blok olması lazım. Yoksa çıkmıyor. Ben yalan dedim ama gerçekmiş abi. Tamam. Video otomatik kapanacak birkaç dakika sonra. Videodan sonra ben birazcık daha devam edeceğim. Çünkü ben sevdim ya. Vallahi inanıyorum artık. Sağ olun lan. Oh yeah, redstone bulduk. Ama hafiften böyle bir e, elmas çağına, elmas çağına geçtik, geçtik hafiften. Ama tamamen geçmedik. Full, full elmas set olursak elmas çağına geçmiş oluyoruz. Bütün ekipmanlarımız elmas set olması lazım. Ondan sonra Minecraft sizi e, elmas, elmas çağına geçmiş olarak sayıyor. Yine bir redstone. Ama çok redstone bulduk ya. Ha, ben elmas bulmak istiyorum, elmas. Ama bunlarla da sistemler falan yapılıyor. Çünkü o yüzden güzel. Birazcık değerli. Belki çıkar. Elmas. Birazcık daha devam edeyim. Şöyle bakalım yukarılarda. Çünkü bazen yukarılarda da çıkabiliyor. Ama lapis bulduk. Lapis. Yersin tosunum var yarısı. Başka bir şey?
Ödüm patladı lan. Abi boynum çok fazla eğik durduğum için boynum ağrıdı. Bu ne ya? Ah. Bak kırk beş tane elmas çıkarsa bu bloktan kırk beş blok daha kazdıktan sonra elmas çıkarsa söverim. Mutluluktan söverim abi oyunu. Bir şey yokmuş. Bir şey versin ya. Arkadaşlar bir de şuranın sıfır olması çok önemli. Orası da çok önemli yani. Şuradaki sayı kırk sekiz de olabilir yani. kırk sekiz de olur, fark etmez. O zaten o bakın şu an yüz kırk yazıyor ya. yüz otuz dokuz oldu, yüz otuz sekiz oldu. Onun bir önemi yok yani. Önemli olan şu ortadaki blok ve onun yanındaki blok. Şu an benim elmas bulma şans on birin bulduğun, bulunduğunuz blok on bir ya. O zaman blok elmas bulma şansınız yüzde on üçten yüzde seksen altıya kadar yükselebiliyor. Bir de lavlı yerlerde en, en fazla elmas bulunuyor. Ama en fazla elmas bulunduğun, bulunduğunu tespit eden blok şu ortadaki blok. on bir. on bir eksi. Şuralar on bir ve sıfır olması önemli. Orta. Tamam. Kömür buldum. Geç kömür falan istemiyorum ben. Lan elmas demir kazmayla kazıyormuşuz. Bir şey yok.
Ama taşları alamıyoruz. Yer kap. Yer bitmiş.